Gündem raporlar 1. İmar Komisyonu'nun Suadiye Mahallesi G20
Kartepe Belediyesi Kasım ayı meclis toplantısı, Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman başkanlığında meclis salonunda yapıldı.
sayılı raporu. 2. İmar Komisyonu'nun Nusretiye Mahallesi G24 ve
Meclis toplantısında 6 gündem maddesi görüşülerek karara bağlandı. Meclis gündeminde yer alan Suadiye ve Nusretiye mahalleleri, uygulama imar planı değişikliği, Köseköy Mahallesi uygulama imar planı değişikliği, itiraz maddeleri oy birliği ile kabul edildi.
Komisyondan geldiği şekliyle kabulünü teklif ediyoruz.
Evet değerli meclis üyeleri İmar Komisyonu'ndan oy birliğiyle gelen 1, 2.
Şevkatiye Mahallesi Kumlu Sokak'ta Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı tamamlanarak Kartepe Belediyesi'ne devredilen parka Hüseyin Üzülmez Spor Kompleksi adının verilmesi oy birliği ile kabul edildi.
07 ve 2 Apart sınırları içerisinde hazırlanan uygulama imar planı değişikliği ile ilgili 31 sayılı raporu. 3. İmar Komisyonu'nun Köseköy Mahallesi uygulama
Meclis gündeminde yer alan 2024 mali yılı gelir tarifesi Plan ve Bütçe Komisyonu'na Afet İşleri Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği maddesi Çeşitli İşler Komisyonu'na havale edildi.